Arkadaşlar herkese videomdan selamlar. Bugün yine P U B G oynuyoruz. Ona uğradım, ne oluyor? Evet, benim iki haftadır falan telefonum bozuk. Oo, yine ping var bende. Yani iki haftadır bozuk. Video falan gelmiyor. Gelemiyor. Hemen şurasına hızlıca oynayalım. Ama biz kendimiz çekelim. Hadi ya, ya gibi bir bomba gelir mi? Boom. Ya gibi bir bomba. Hadi bismillah. Evet. Ya oğlum iyi misin? Oha. Geldi. Ne? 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 Kardeşim sen hile misin? Adam beni görmüyor. Ben adama kaç tane hit attım zaten orada belli değil. Ama bir de hasar bug'ı artı ping artı telefonun ısınması ve kasma birleşince ortaya böyle bir bok çıkıyor. Ee, dur lan atlayamadık. Hangi ev en güzel? Şu en iyi. Aa, şuradan iyi bir silah alıp direkt rush'a gideceğim. Dolu zaten burası. Benim yeri yetti ya. Ah, kiti, kiti alamadım sandım ama aldım. Bir de şu biraz bir sprey içi bunu alalım. M yedi karşınızda. Stele kaçayım mı lan? Yok be. Şimdi bir de onu öldürmeye mi çalışacağız? Aha. Burada bir yerde. Oha. Kaç kişi lan bunlar? Allah, kolum çıktı.
Oo. Oynadık. Bir de kolum olsa, bir de kolum olsa. Neler yapacağım da. O da kit basıyor. Hemen ondan önce bir molotof. Lan nasıl anladı lan? Rush. Direkt rush. Aa, kitini basamamış. Yazık. Oh, S on iki K'sı varmış lan. Allah'tan rushlamamış. Şimdi benim diğerleri ne oldu? Ne oldu lan onlar harbi? Aa, öldü biri. Arkadaşı acaba nerede kaldırıyor onları? Ha, öldü lan ikisi de. Tamam. Bura-
The real hunt has only just.
Ana! Arkadaşlar ben hemen şu boss'a gelip hemen şu üşenmiştim. Şu kapıdan direkt çıkıp kaçacaktım. Bakın bizim şey takımın boss'una düştüm. Ne güzel lan. Ben şuradan loot da alacağım. Ne güzel. Hemen bunları atalım hemen almak için. Oh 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 oh. Ne geldi ne geldi. Anana avradını M G geldi. Aldım. M yirmi dörtü kapayım şuradan. Başka dürbün iki x iyidir.
Oh oh. Harbi lan üşengeçlik bazen kazandırıyor he. Ben buradan direkt çıkıp gidecektim uçakla. Uçak da bok gibi geçiyormuş kardeşim ya. Bizim takıma düştüm. Beleş M yirmi dört altı X artı M G. Of oh. Evet buradan Vittoki'ye baskın atıyoruz. Çok dolu değil mi lan? Oyun batmış. Ne oluyor oğlum? Dolu. Nasıl lan dolu? Ay ananı babanı. Sen bıçağı hak ettin kardeşim. Oyunu korku oyununa çevirdiniz kardeşim ya. Bu ne kar... Bu ne anasını satayım. Şuna bak. Oyun korku oyununa döndü. Hemen burada. Aha. Aha. Birileri ateş ediyordu. Arabayı alsam mı almasam mı diye düşünüyorum da almayacağım. Böyle nasıl gözüküyor? Bir bak. Hayır. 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 Benim M yirmi dört vuruşu. Yok olmaz. Hassasiyetlerim ne kötü be. Ana avradını. Hayır. Aga. Mermim bitti ki. Kaldırmam var mı?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ben bunları kaldırır mı bilmiyorum. Ben bunları bir bekleyeyim. Ya anasını avradını ya. Ben şurada iki numaradan falan çağırmasını bekliyordum. Beni nereden dört numara çağırdı? Hay senin kalıbına. Şimdi bir saat oraya git. Gideriz. Onu da yaparız. Evet geldik. Of. Var ya lootum iyi, iyi olmasa bu yolu kim gelir? Lootum içi geldim de lootumdan parça bile kalmamış lan.
Abo. Lootumdan parça kalmamış. Bari Vektör M K oynayalım. Ee, bu duruma düşecek adam mıydık be? Ne oluyor? Allah. Sık sık. U M U M P Scar'la vurursunuz aynen. Adam uçak gibi motorla gidiyor. Onlar U M P Scar deniyor. Peşleyelim. Oha. Ne kastı be. Oha. Heh. Ne kastı lan? Ama buradan, bu arada şuradan geçerken hadi alan kapansın artık anası. Oha. Neden o kadar? Hayır. Uzaklaşmadan hemen şu Toros'u alalım. Benzinin bittiğini son anda anladım lan. Hiçbir arabada desenim yok. Ne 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 ne. Atarsanız sevinirim. Ne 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 ne. Oha kasıyor, burada adam var mı? Var. Oh. Yokmuş lan burada adam. Ama bal gibi de loot varmış. Bunu da alalım. Oh oh. Hemen bunu da otomatiğe koyalım. Adam yokmuş lan burada. Niye kastı bu kadar? Bunlar ne geliyor be arkamdan? Uzak durun lan. Hoş köpek. Allah. Kasıyor kasıyor. Şurada dolu mu? Oo, alan bayağıdır buraya kapanmıyor lan. Hoş, iyi iyi iyi. Pusan biri var mıdır acaba? Hangi bir ses geldi lan? Be. Be. Yok. Kimisecikler yok. Bu alanda nasıl otuz kişi var da benim baktığım hiçbir yerde adam gelmiyor.
Nereye gitsem? Bir arabamı alayım da. Oo, böyle kasarsa işimiz var. Allah. Allah. Ti amo. Ti amo. Euro dolar frank. Ti amo. Aga be, bu iki bin on dokuz TikTok keşfet. Ti amo. Ti amo. Euro dolar frank. Ananı avradını. Euro doları sokuyorlar bize. Uç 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 uç. Bunlar şurada. Aha. Şimdi bir babanın kemiğini göstereceğim sana. S iki D. S iki D. O, oğlum kasma be. Adam yok işte. Ne var ki? Aa, ne adam yok kardeşim. Tank geliyor üstümüze. Bak şurada. Arkamızdan da adam geldi. Yapma. Bak. Hadi lan şu bir numara alır mı? Oynuyorlar ha. Var mı başka? Sıkmadığına göre yok. Vaz. Sen bendesin. Allah. Oha, çok kasıyor ya. Baksana nasıl bir şey. Nasıl bir şey bu, nasıl bir şey kardeşim. Hemen. Dur lan şunları. Yok. Çıkayım hemen. Nasıl? Lan bu eksiğini ara yedim ben. Bu mal da ölseydi şimdi. O sekiz saniye bekle şimdi anasını. Nasıl öldüm ben? Ya hayvan gibi kasıyor çünkü. Neden ölmeyeyim? Bakalım. Bunlar iki kişi. Ne?
Dört kişiymişler. Ama alabilirdim be. Hayvan gibi kasmasa. Kötü de oynuyordular zaten. Baksana adamlar bot gibi sürüyor arabayı. Hasar nasıl veremedim kardeşim? Hit falan ben bayağı vurmuştum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir sonraki video inşallah daha iyi olur. Başka zaman görüşürüz. Bay bay.